Merhaba arkadaşlar, bu videoda hesap makinesi yapacağız. Bir önceki videoda işte if, elif bir de else'i öğrenmiştik. Şimdi hesap makinesi başlamadan önce şöyle bir özelliğimiz var. Mesela bir yazı yazmıştık ya buraya, işte hello world. Eğer ben alt satıra şu ters slash, yani alt G R, işte bu yıldızın olduğu yere basıyorsunuz ve N'ye basarsam normalde şurayı bir şey yapayım. Hello world çalıştırınca buraya direkt print yazmam lazım tabi. A dedik. Veya işte bunu print içerisinde, tırnak içerisinde hello world'de yazabiliyorduk zaten. Çalıştırdık. Hello world oldu. Ve ben buraya ters slash n yazarsam bundan sonrasını bir alt satıra geçiriyor. Mesela hello world. Şurada boşluk olduğu için bunu yaptı. Şimdi biz böyle bunu ne yapacağız? Mesela hesap makinesi ya, bir tire veya işte toplama işlemi için biri, çarpma işlemi için iki diye bir ifade kullanacağız. İlk önce hatta print deyip şöyle hesap makinesine hoş geldiniz diye karşılayalım. Hesap makinesine hoş geldiniz. Sonra bizim bir A değerini isteyeceğiz. Int, sonra input, sonra burada bir diyelim ya da bir tire, boş da olmayabilir. Bir tire ne olsun? Toplam işlemi. Toplam işlemi. Sonra aşağı inmesini istiyorum ben. Sonra burada çıkarma işlemi diyorum. Hatta iki tire. Burada aşağı da inebilirsiniz. iki tire çıkarma işlemi. Yine aşağı inmek istiyorum. üç tire ne olsun? Çarpma işlemi. Yine aşağı iniyoruz. dört ve bölme işlemi. Şimdi bir, iki, şöyle tam aynen düzgün gözüküyor. Çalıştıralım. Sorun ve bölme işlemi. Buraya bir bakayım. Tamamdır arkadaşlar. Yani şuradaki ha, kesme işaretini koymamışım. Tırnak işaretini. O yüzden hata vermiş. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bunların hepsini yan yana da yazabilirsiniz. Aşağı inmenize gerek yok. İlla ki. Burada ne oldu? Bir toplam e, işlemi, iki çıkarma işlemi, çarpma işlemi, bölme işlemi. Hesap makinesine hoş geldiniz. Bir de burada şey diyelim. Print. Yapacağınız işlemi seçiniz. İşte hesap makinesine hoş geldiniz. Yapacağınız işlemi seçiniz. Bir toplama. İşte toplama için bir de yazabilirsiniz buraya. bire basarsanız, yani bire bastıklarında biz neyi anlıyoruz? Toplama işlemi yapmak istediğini anlıyoruz kullanıcının. Şimdi ona göre if e, kullanım yapacağız. If eğer A işlemi, sonra bir de burada bir sayı da girsin. Onları da yazalım direkt. İki tane sayı üzerinde işlem yapalım. Şimdi B int input ilk sayıyı giriniz. B'si ilk sayı olsun. İki sayıyı üzerinde işlem yapacağız. Bunları çok daha karmaşık hale getirebiliriz. Yine input dedik. İkinci sayıyı giriniz. Tamam, burada kadar A'da ilk girdiği sayı işlemi seçiyor. B ve C'de de sayılarımız. İkinci sayılarda ee, duruma göre girecek.
Şimdi eğer ilki birini seçerse, yani A bir ise burada bir de eşit eşittir olayı var. A bire evet, tekamül ediyorsa diyebiliriz. Burada yine iki nokta üst üste koyuyorsun. Ne göstermesi lazım? Print, print A artı B. Eğer yani elif A iki girdiyse A değerini neyi göstermemiz lazım? Çıkarma işlemi A'dan B'yi çıkaracağız. A eksi B. Eğer A değerimiz üç ise üç neydi? Çarpmaydı. Neyi görmesini istiyoruz? A çarpı B. Eğer A dörde eşitse, yani dördü seçtiyse neyi görmesini istiyoruz biz? A bölü B. Eğer else, yani bir, iki, üç, dört seçmez başka bir şey seçerse ne gösterelim? İşte böyle bir işlem bulunmamaktadır falan diyebiliriz işte. Böyle bir işlem henüz uygulamamızda da yoktur. Yani ileride işte fonksiyonları falan fonksiyonlardan demişim mesela türev falan öğrenirsek kosinüs sinüs tarzında, onun için bir kütüphaneden yine import yapmamız gerekiyor turtle gibi. Şu an bilmiyorum. Öğrenince orayı da yaparız. Yani bu hesap makinesini çok daha detaylı hale getiririz. Şimdi çalıştıralım. Tabii şurayı bir yazılı halde olacağı için tamam. Şimdi hesap makinesine hoş geldin. Yapacağın işlemi seçiniz. Şimdi biz ne yapalım ilk önce? Bir, toplam işlem yapacağız. İlk sayıyı. İlk sayımız ne olsun? on üç olsun. İkinci sayımız ne olsun? on iki. Toplamını yirmi beş olması lazım. on üç, on iki, on dört verdi. A artı B'yi vermesi gerekiyor.
Biz A ilk girdiğimiz sayı. Buraya B artı C olacak. Pardon. B artı C. Evet, burayı fark etmişsinizdir siz de. Kusura bakmayın. Böyle <laughs> gıcık olduysanız. Şimdi B çarpı C. Çünkü A bizim işlemi seçtiği değer. Tamam, şu an düzeldi. Yine ben toplam işlemi seçiyorum. İlk yine on iki olsun. Sonraki değer üç olsun. on beş olacak. Evet. Ondan sonra tekrar çalıştıralım mesela. Ee, bu sefer çarpma işlemi olsun. üç diyelim. on beş ile mesela kaç çarpsın? üç çarpsın. kırk beş oldu. Bir daha mesela bölme işlemi diyelim. dört olsun. Mesela bin üç yüz altmış yediyi altmış beşi yetmiş ikiye bölsün. on sekiz nokta doksan beş diye küsurlu bir sayı çıktı. Bu şekilde arkadaşlar. Yani gayet net. Şöyle yapabilirsiniz bir de. Ee, bunu hem pratik yapmış olursunuz. Bu da çalışıyor. Mesela ben eğer def fonksiyonu ilk önce yazarsam toplama derim. Nokta size şurayı toplama için B artı C istiyor değil mi? Sonra yine def çıkarma. Bunlar fonksiyonları tanımlıyorum burada. Getiririm. Çıkarma işlemini kes yapıştır yaptık. Aşağı indim. Def dedim. Ya bu biraz daha uzun gibi gözüküyor ama önemli olan burada pratik. Ya bunları ileride çok daha verimli bir şekilde kullanacağız. Çarpma fonksiyonu belirledim burada, tanımladım. Burada ne yaptık? Bu ikisini çarptırdım. Çarptım. Def. Ondan sonra bölmeyi tanımladım.
Şöyle silelim. Bölmede de B bölü C olacak. Şimdi eğer A bire eşitse ben ne yapıyordum? Toplam işlemi yapıyordum değil mi? Bu fonksiyon nasıl çalışıyordu? Ben eğer toplama, hatta şuraya direkt yazabilirim. Toplama fonksiyonum var. Toplama dersem direkt A bir olduğunda toplama fonksiyonum, benim buradaki fonksiyon burada çalışacak. iki olursa çıkarma. Çıkarma fonksiyonum hazırda. Bunu şey yaptım. üç çarpma. Çarpma fonksiyonum da burada. dört ne? Bölme. Bölme fonksiyonum da var burada. Yine aynısı olsun. Çalıştıralım. Mesela bir dedim. Toplama yine. İşte on beş ilk sayımız. İkinci sayımız olsun beş. Yine yirmi. Böyle daha güzel gözüküyor bence. Hani hem burada da bunu da deneyebilirsiniz. Pratik yapın. İşte def, işte tanımlama fonksiyonu tekrar burada kullanmış olduk. Mesela burada çok uzun işlemlerde yapabilirsiniz. Atıyorum. Yine burada da olur. Ama ee, yani fonksiyonu fonksiyon içinde kullanma olayı çok fazla ben şey yapamadım. Onu öğrenirim. Öğrenirsem daha iyi yaparım. Mesela toplama fonksiyonunu ben bir işleme sokarken farklı şeyler yapmak gerekiyor galiba. Onu da zamanla şey yaparız. İşte fonksiyonla da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Gayet böyle net gözüküyor. If, elif, else bu şekilde. Ya biraz düşünüp farklı bir şey daha bulursam proje tarzı, onu da e, bir sonraki videoda yapmayı planlıyorum. Yani if, elif, else birkaç tane daha video yapabilirim bununla ilgili. Umarım faydalı oluyordur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.